Deve kuşlarına savaş açmak ve bu savaşı kaybetmek mi? Avustralya bunu yaptı. 1932'de çiftçilerin tarlalarını yok etmeleri gerekçesiyle deve kuşlarına resmi olarak savaş ilan edildi. Bunun için eğitimli askerlerden oluşan ordular bile kuruldu ve stratejiler oluşturuldu. Bölgedeki kuş sayısı 20 bindi. 2 metre boyunda çete gibi dolaşan 20 bin tüylü yaratık. Avustralya ordusu deve kuşu ordusunu yok etmek için ilk saldırıyı gerçekleştirdi. Ama binlerce deve kuşu arasından sadece 12 tanesini öldürebildiler. Çünkü kuşlar çok kıvrak ve dayanıklıydı. Onlara mermi işlemiyordu. Ancak minicik kafalarından vurulabilirlerse ölüyorlardı. Bu da neredeyse imkansızdı. Ordu ilerleyen günlerde deve kuşlarına birkaç saldırı daha gerçekleştirdi. Ama hepsi başarısız oldu. Avustralya ordusu bu büyük başarısızlıklardan sonra rezil oldu. Halk hükümetle dalga geçti. Ordu komutanı bunun üzerine her deve kuşu sürüsünün bir lideri var ve strateji uyguluyorlar dedi. Savaş tam bir fiyaskoydu. Avustralya geri çekildi ve savaşı resmi olarak deve kuşları kazandı. Savaş tüm detaylarıyla uzun videomda.